Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sin birleşimlerimiz. Sin dişleri birazcık daha önceki haftadakine göre dişler arasındaki büyüklük açısından daha düzelmiş gibi ama şu ilk diş hala biraz daha fazla yüksek. Mesela şu en güzellerinden birisi olmuş. İkinci dişin o S hareketi falan gayet iyi. Şurada mesela o S hareketi belli olmuyor. Yani dediğim gibi bu sin dişlerinin hepsinin bir standardı olması lazım. Mesela şunların ikisinin büyüklüklerini yan yana getirip kıyaslayınca mesela bu çok büyük görünüyor. Kalem hareketleri toparlıyor. İkinci harflerde güzel olanlar olmuş. Bura harfi güzel. Bu sin harfi bakın burada sin çanağı düzelmiş. Genel olarak dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Harf harf baştan itibaren inşallah bakmaya çalışalım. Şimdi dediğim gibi genel sin dişleriyle ilgili birincisi ilk dişi birazcık daha böyle minik bir diş yapıp ikinci dişle arasında çok yükselti farkı bırakmayın. Yani şu biraz fazla hala şu ilk sin birleşimlerindeki o yükseklik farkı biraz fazla. Şu kadar yeterli. Yani bu aşağıya doğru bir meyil olacak. Bu yeterli. Şu ikinci dişi yaparken de böyle dıştan doğru bir S hareketimiz var. Onu da belli etmek gerekiyor ama abartılı değil. Şuradaki güzel mesela, buradaki gibi olsun. Evet, buradan Elif'e çıkarken Elif kısmı biraz zayıf kalmış. Bir de burayı tam yuvarlak yapalım. Sağa yatık duruyor. Evet, şu üçüncü diş artık Elif'e dönüş. Buranın tam bir daire şeklinde olması lazım. Bir. İkincisi buraları birazcık daha kalın yapalım. Evet, harf böyle satırdaki duruşu yukarıya doğru özellikle sin dişlerinde bir gidiş olmuş. Şu bağlantıyı geçen hafta söylemiştim. Orada özellikle üçüncü dişten sonra yine bir S hareketiyle beraber şöyle bir boşluk oluşsun. Burada şu bağlantı kısmına özellikle şuralara bir dikkat edin. B iyi duruyor burada. Şuralarda bıraksak daha iyi, çok yukarı döndürmeden.
B'nin duruşu iyi. Evet, bu cimde de bir ikinci harflerde özellikle geçişte de cimin kendisinde de problem var. Sin dişleri de burada çok minik olmuş. Bu bir nokta yok bile, bu iki noktaya çıkmış. Sin dişi ilk diş bir nokta, ikincisi 1,5 nokta. Burada inerken kavis veriyoruz. Biraz erken oldu ama şu arası çok açılmasın. Çok aşağıya çok düşürmeden hemen. Evet, şöyle burada bir içe doğru kavisimiz var. Sonra cim harfinin burası da böyle gelirken bir gene şöyle bir S hareketiyle bu cim gövdesini yapıyoruz. Birazcık böyle tabi abartılı gösterdim. Hani şurada olması gereken hareketi. Burada kalemi elimizde sağa çevirerek sivri bir şekilde bitiriyoruz. Cim kısmı için. Evet, dal harfinin şurası gayet güzel olmuş aslında ama burası çok uzun. Yani 4 nokta. Burası öyle zannediyorum elif gibi, yani 4-5 noktayı bile geçiyor neredeyse. Daha kısa tutmanız lazım. Şuralardan dönmeniz lazımdı bunu. Şöyle falan olmalı yani. Alt kısmını iyi yapmışsınız. Evet, bu sin dişlerinde gene ilk başlangıçta bir sorun var. Onları söylemiştim. Şu mesafe de kısa. Buranın da bir iki nokta olması lazım. Çok erken şu dönüşü gayet doğru yapmışsınız ama aşağıya birazcık daha inmeliydi. Ondan sonra bu kısmı yapmalıydık. Ra kuyruğunu yapmalıydık. Buralarda mürekkepten kaynaklı bir yığılmalar olmuş sanıyorum. Hareketler doğru ama ideali şu. Buradaki gibi olsun. Şu geçişte aynen B geçişindekine benzer bir hareket var burada. Oraya da bir dikkat edin. Evet, çanak kısmı burada bak düzelmiş ama şurada gene aynı hatamız var. Şuna bakar mısınız? Yani bunu çok güzel yapmışsınız. Burada erken bu tırnağı bıraktığınız için biraz aşağı inip ondan sonra bu dönüşü yapmanız lazım. Bakın burada bu ideal olmuş, güzel.
Evet, gelelim buraya. Bu da şu derinlik çok fazla. 1,5 noktadır. Daha erken dönmeli. Sona doğru yığılmış olması güzel ama yani şuralardan falan dönmeliydi bu. Çok havada kalmış bir de. Bunları bu harfin üzerinden yapıp gene hemen hemen aynı hizaya bunun çanak kısmını getirmeniz lazım. Evet, bunlara dikkat ederek birazcık daha çalışalım inşallah. Allah'a emanet olun.